Evet, daha önceki videomda güne nasıl başlarız, güzel başlayarak zihnimizi nasıl programlarız diye konuşmuştuk. Bu videomda da e, akşamı kapatmak. Evet, şöyle güzel bir Z raporu alalım zihnimizde. Başıboş bıraktığımız zihnimiz yoksa ya yaşadığımız en son olumsuzluğu alacaktır ya da gün içinde olabilmiş bir takım olumsuzlukları sürekli e, odaklanarak ona e, onu tekrar edecektir. Ve sonuçta biz aslında günün içinde güzel şeyler de yaşamış olmamıza rağmen akşam olduğunda sanki onu kötü bir günmüş gibi, çok zor bir günmüş gibi algılama ihtimalimiz çok yüksektir. O yüzden e, akşam olduğunda o güne dönüp şu soruyu soracağız. Bugün yaşadığım beş güzellik neydi? Bugün yaşadığım beş teşekkür edebileceğim ya da şükredebileceğim şey neydir sorusunu soruyoruz ve yine bunu defterimize yazıyoruz. Gün içinde hepimiz artı eksiye ya da pozitif negatif dediğimiz bir sürü şey yaşarız. Ama negatif odaklı zihnimiz hemen gider oradan cımbızla canının sıktığı şeyi çeker ve onu döndürmeye başlar. Biz de bunu sürekli olarak düşünüyorsak, belki beş dakika on dakika kötü bir şey oldu, hoşumuza gitmeyen bir durum oldu. Onu düşünmemiz, onu e, karşılaştığımız insanlara anlatmamız, telefonla herkese anlatmamız, akşam eve geldiğimizde onun üzerine düşünmemiz bütün günü kaplar. Oysa biz zihin kontrolü, zihin yönetimi yapacaksak dikkatli olarak önce günü yaşamalıyız. Çünkü gün içinde gerçekten mutlaka pozitif bir şeyler de oluyor ve biz o hani sabah güne uyanma egzersizini yapıyorsak zaten gün içinde olan pozitiflerimiz de e, artacak. O yüzden biz akşam olduğunda tüm dikkatimizi, yani diyoruz ki beynimize, bugün olmuş olan beş güzellik neydi? Ve düşünüyoruz. Arama tarama yapıyoruz. Hmm, bu bana iltifat etti, çok hoşuma gitti olabilir. Bir arkadaşınızla kahve içip sohbet yapmışsınızdır ya da bir iş arkadaşınız belki size kendisi içerken bir çay getirmiştir, sizi düşünmüştür, sevdiğiniz bir şey ikram etmiştir. Bunlar da olabilir. Ufak büyük demeden mutlaka o güne ait beş güzelliği e, bulun. Belki o gün işte trafik akıyordu, kolay geldiniz, e, kolay park yeri buldunuz veya aradığınız bir şeyi indirimli fiyattan buldunuz. Her şey olabilir. Belki sevdiğiniz birisi size sarıldı ya da siz ona sarılma fırsatını yakaladınız. En az beş tane yazıyorsunuz. Tabii burada dikkat edeceğiniz şöyle bir durum var. Bunları böyle kuru kuru yazmıyoruz. Her biri için en az otuz saniye şöyle bir gözlerimizi kapatıp o ana gidip o anın güzelliğini hissediyoruz. O duyguyu canlandırıyoruz. Bunu aynı zamanda parmaklarınıza da çapalayarak yapabilirsiniz. Yani aa, çocuğuma sarılmıştım.
Teşekkür ediyorum. Aradığım ürünü indirimli bir şekilde buldum. Harika kazançlıyım. Çok güzel oldu bu. Şanslı hissediyorum kendimi gibi her biri için o duyguyu çağırarak tekrar bu çapalamayı parmaklarınıza yaparsanız ileride parmaklarınızı bu şekilde oynattığınızda hepsinin duygusu e, harekete geçmeye başlayacak. Defterinize yazmanız yine beyninize bunları kodlamanız için bir yöntemdir. Oraya çok daha iyi e, kayıt almasını sağlıyorsunuz. Her akşam bu egzersizi yaptığınızda bir hafta on gün sonra şunu fark edeceksiniz. Gün içinde birdenbire aa, bu güzellik, bu teşekkür, bu şükür, bu şans yakalamaya başlayacak. Algı alanınız bunları programlandığı için bu güzellikleri daha çok yakalayacak. Çünkü pek çok şey oluyor ama biz buradaki yoğun program neyse o gün ona göre olanları yakalıyoruz. Eğer negatif bir bakış açısındaysak daha çok negatifleri yakalıyoruz ve onları büyütüyoruz. Evet, her akşam mutlaka yatmadan önce bu çalışmayı yaparsan uykun da daha güzel olacak. Çünkü günden karlı çıkmış olacaksın. Ve sabah kalktığında da daha önceki videoda bahsettiğim güne başlama uygulamasını yaparsan açılışında, kapanışında iyi olduğu için gün akışında daha e, rahat ve daha güzel e, yaşıyor olacaksın. Evet, uygulayanlar lütfen yorumlara yazsınlar. Videomu beğendiysen beğen tuşuna basmayı hatırla. Abone olmadıysan kanalıma abone olursan sevinirim. Ve ihtiyacı olan bir arkadaşın olduğunu düşünüyorsan videoyu lütfen ona da göndererek katkı sağla. Kendine iyi bak çünkü sen değerlisin.